Kimi rezil rüsva etmek, erkekliğinden pişman etmek, utandırmak istersin?
Sizin çok sevdiğiniz birisi var.
Benim çok sevdiğim birisi geliyor. Bir dakika, ne oldu? Para mı teklif ettin?
Şike var.
Peki, ilk başta kuralları bize anlatın.
Tamam.
Kalsın o, nasıl olsa yenileceksin.
Ee, komutla başlayacağız. Komut ready go. Go deyince başlanıyor.
Ready ve go
Go.
Go.
mu diyoruz?
Evet. Hazır başla deniyor yani.
Peki. Kız kocaman mı? Sen erkeksin. Peki sonra ne, nereden tutacağız? Şimdi ki buradan kim?
Buralardan tutacağız diğer elle.
O zaman sen buradan tutuyorsun. Hakan'cığım, evet. Siz de, ben sizin mikrofonunuzu alıyorum.
Evet.
Ve tekrar e, lütfen bana kuralları biraz daha bahsedin. En azından o bilmiyordur.
Evet. Komuttan sonra bileği bükebiliriz.
Bileği bükebilirsin.
Evet. Ama sadece komuttan sonra, önce değil.
Komuttan sonra ne deniyor?
Ready go dedikten sonra.
E, Sermiyan'cığım sen biliyor musun bilek güreşi? Hakemlik yapmak ister misin?
Tabii.
Buyurun lütfen, sizi de şuraya alalım.
Sunum önce şey olabilir.
İyi şanslar diliyorum her tarafa da.
Bir dakika dur, böyle gel istersen, kamerayı kapatmayalım.
Gidiyor.
Mavi köşede.
Hakan Hepcan.
Kim?
Hakan Hepcan. Hakan.
Kırmızı da o.
Bu mavi burası abi.
Kırmızıda.
Kırmızı da Hakan.
Evet.
Hakan kırmızı.
E şey, kırmızı köşede Hakan Hepcan.
Aysu Damar ve Hakan Hepcan.
Mavi köşede Aysu Damar. Gençlere, genç çifte mutluluklar dilerken. Tamam. Ready.
Evet. Hazır.
Ready dedim abi.
Derin sessizlik. Derin sessizlik.
Ready.
Nasıl hile yapıyor?
Oğlum bilek, e, yani elle tutuşacak ya.
Evet. Evet, artık konuşmak yok.
Burnundan değil. Evet, ready, go.
Evet.
Çok pardon ben.
Geçecek bunlar. Geçecek bunlar.
İsmin, isminiz neydi?
Bu yenilgiler, bu yenilgiler seni daha çok ateşleyecek. Bu yenilgiler bir kıza, on altı yaşında bir kıza yenilmiş olmak seni bambaşka bir insan yapacak.